Abi merhaba.
Merhaba Furkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Ben hızlıca giriş yapmak istiyorum. Bu kadar yoğun yoğun gündemin arasında abi taktik atıcılığa ne zaman fırsat buldun? Nasıl başladın?
Şimdi şöyle, esasında taktik atıcılık ateşli silahlarla yapılan bir spor. Taktik atıcılığa ben nasıl başladım? Ben esasında şanslıydım birçok taktik atıcıya göre. Çünkü hem Karadeniz'de hem de emniyetçi bir aileden geliyorum. Dolayısıyla silaha çok uzak değildim. Hal böyle olunca da silahın bir oyuncak olmadığını, silahın korkulacak bir şey olmadığını ve silahın ne olduğu bilincini daha çocuk yaşlarda öğrenmiş biriyim. Dolayısıyla taktik atıcılığa ilk 2001 yılında ben bir ekipman alarak, havalı bir tüfek alarak başlamıştım. Bu tam manasıyla taktik atıcılık sayılmasa da genel manada taktik atıcılık gibi değerlendirilebilecek bir hedef atıcılığı olarak bunu nitelendirebiliriz, anlatabiliriz. Ondan sonra da üstüne sürekli giderek ateşli silahlarla da bunu devam ettirdim.
O zaman önce bir programın adını sorayım abi. Programımızın adı Çek-Kur-At. Bununla ilgili hem de kanalımızla ilgili neler söylemek istersin? Onları da merak ediyorum.
Şimdi programın adı çok güzel. Taktik atıcı izleyicilerimiz zaten Çek-Kurat'ın ne manaya geldiğini biliyor. Çek-Kurat bizim atış disiplinlerimizden birisidir. Kılıfta olan silahı çekersiniz, kurarsınız ve atarsınız. Bu bir disiplindir. Dolayısıyla taktik atıcılık konulu bir programın adının da böyle olması benim oldukça hoşuma gitti. Programa gelince de özellikle kanalın adı benim çok ilgimi çekti. Plonjon. Ben 4 yıl lisanslı olarak voleybolla ilgilenmiştim. Oradan zaten biliyorduk, birçok sporcunun bilmediği bir terimdir plonjon. Dolayısıyla kendimi voleybol vasıtasıyla da çok yakın hissettim kanala karşı.
O zaman ben ana sorularımıza başlıyorum abi.
Memnun oldum.
Öncelikle taktik atıcılığın ne olduğu ve sence bir spor olup olmadığı hakkında konuşmak istiyorum.
Olur. Taktik atıcılık esasında taktik atıcılık taktik sporculuğun bir kolu. Dolayısıyla taktik sporculuk diyerek de taktik atıcılığın bir spor olduğu cevabını da vermiş oluyorum. Başlı başına bir spor. Çünkü sporun en güzel tanımı Gazi Mustafa Kemal'in güzel bir vecizesinde zaten var. Ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim diyor. Şimdi zeki, zeka yani taktiği kullanabilme kabiliyeti, çeviklik bir şekilde disiplinle idman yapıp o sporu icra edebilmek için vücudun yetkinliğini yerine getirme, ahlak da bu sporun hangi branşı olursa olsun gerek insani ahlak gerek spor ahlakı açısından düzgün bir şekilde icra edebilme kabiliyeti.
Taktik kelime manası açısından belli bir amaca ulaşabilmek için belirlenen yol diyebiliriz buna. Tam TDK tanımı nedir bilmiyorum ama kendi tanımlamam budur. Askeri taktik açısından da belli savaş argümanlarını düzgün bir şekilde kullanarak hedeflenen, amaçlanan yola ilerlemektir. Taktik sporcu uluslararası camiada tactical athlete olarak, yani taktik sporcu tanımıyla vardır. Bunun içerisinde atıcılık kısmı olduğu gibi işte taktik medic dediğimiz taktik atıcılık ve taktik yaşamla entegre olmuş ilk yardım eğitiminin bir kısmı ve bireysel savunma kısmı vardır. Bu bireysel savunma taktik atıcıların birçoğu işte Wushu Sanda olur, Krav Maga olur, Aikido olur veya sair uzak doğu sporları olur. Bunları kullanmak suretiyle bireysel savunma hususunda da kendilerini geliştirirler. Bu hareketleri, bu sporu icra edebilmek için dediğim gibi öncelikle disiplin ve emniyetin bir arada olması gerekiyor. İkincisi çeviklik kısmı. Çünkü atıcılık kısmından mesela bahsedecek olursak sadece kılıftan çekip kütleye doğru yönelttiğimizde şu hareketi yapabilmek bile belli bir yerden sonra sırt, boyun, kol ağrılarına sebep olabiliyor. Şimdi izlediğimizde, biliyorsun ben tenisle oynuyorum. İzlediğimizde uzaktan böyle Wimbledon turnuvasında aa ne güzel herkes atıyor işte. Aa, adam bir vurdu işte 110 mille gitti falan diye böyle şey yapabiliyoruz ama raketi elinize aldığınızda o topu bazen filenin karşısına geçirmekte bile zorlanabiliyorsunuz. Haliyle o başlı başına bir idman gerektiriyor. Şimdi bu da hani buradan çektik, attık, çektik, attık, çektik, kurduk, attık vesaire gibi hareketlerde ciddi bir kombinasyon olması gerekiyor ve idman yapmak gerekiyor. İdmanın haricinde çevik de olmanız gerekiyor vücut açısından. Çünkü daha detaylı zaten ilerleyen aşamalarında belki bir sonraki videoda daha detaylı konuşabiliriz. Tek bir hareket değil bu. Programımızın adı Çek-Kur-At ama kılıftan kütleye var, hareketli hedeflere var, sabit hedefe argüman, silah değiştirerek yapılan hareketler var. Ondan sonra sizin yürüme tarzlarınız var, koşma tarzlarınız var. Koşarak gelip silah çekmek, elde silah varken koşmak gibi, koşarak hareketli halde şarjör değiştirmek, sütüre arkasında şarjör değiştirmek, yatmak, hedef küçültmek gibi hareketlerin tamamı bir kombinasyon olarak değerlendirdiğimizde ciddi bir idman gerektiriyor. Dolayısıyla bu başlı başına bir spor ve bundan dolayı da birçok taktik sporcu gerek fitness gerek crossfit gibi kendi vücudunu bir şekilde çevik tutabilmek için sporla zaten entegre olarak yapıyor bunu.
Anladım abi. Şimdi bir diğer sorum da senin viral olan bir videonla alakalı abi.
Evet.
Önce bir videoyu izleyelim istiyorum.
Evet abi, videoyu izledik. Bize bu video ile ilgili neler söylemek istersin?
Şimdi bu video <laughs> komik bir video. Yani viral olması da birazcık o komiklikle direkt bağlantılı bir durum. Bu video taktik sporcunun hayatına ne kadar o taktikliği oturttuğunu birebir gösteren bir video. Şimdi bu videoda ben annem bir özel güvenlik şirketi var babamın, hem özel güvenlik hizmeti veren hem de özel güvenlik eğitim kurumu. Özel güvenlik eğitim kurumunda yönetici. Hem polis eşi olması hem özel güvenlik kurumunda yönetici olması bile zaten hani silahın çok içerisindeyiz biz aile olarak. Ve annem özel güvenlik yöneticisi olabilmesi için özel güvenlik kursuna gittiğinde o zaman sınavlara girdiğinde Türkiye'de 4. Sakarya'da 2. olmuştu atış hususunda. Burada bu videoda şey yapmıştım ben. Durup dururken yani ne olduğunu bilmiyorum. Bizim böyle anlık gerekli emniyet tedbirleri tabii ki varken öyle ulu ortada silah çekmiyoruz. Gerekli emniyet tedbirleri varken belli idmanlar yaparız. Yani diyorum ya, bu taktik atıcılık, taktik sporculuğun yani taktik kelimesini komple taktik yaşam olarak değerlendirebiliriz bunu. Yani bunu komple hayatımıza entegre ediyoruz her aşamada. Neden? Çünkü bizim sporumuz biraz önce bahsettim. Hareketli hedeflere sabit dururken atış, hareketli hedeflere hareketli atış, sabit hedeflere hareketli atış, pozisyon değiştirmeler, işte sürünerek atışlar vesaire gibi, sütür arkası atışlar gibi çok farklı kombinasyonlar olduğu için bu kombinasyonlardan bir tanesi de mesela oturur pozisyonda hayatın ta göbeğindeyken, ortasındayken ben buradan silahı nasıl çekebilirim? Ben buradan nasıl bir atış yapabilirim hususu. Orada anlık böyle içimden gelen bir şey <laughs> vardı. O şey vardı, bir eskiden dizi vardı. Allah diye atlayan adam var ya, onun gibi. Anlık orada mesela direkt kılıftan kütleye dediğimiz hani böyle videoda da görüyorsunuz zaten. Direkt çekip hop tamam hedefi kurdum, geri belime koydum. Bunu yapmıştım. Orada viral olmasının sebebi benim hani normal yaşantımda o masanın ardında otururken işte kılıftan çekip kütleye uzatıp ondan sonra tekrar yerine koymamdan ziyade annemin buna çok tepkisiz kalması, tepkisiz kalmasına şaşıranların videoyu birazcık daha devam ettiğinde daha sonradan kavramayla ve double tap dediğimiz bizim çift atışlarla ilgili annemin de yorumda bulunması. Ve şimdi mahiyeti itibariyle tam bir Türk örf adetine göre anne pozisyonunda bir annem olduğu için herkes hani böyle şaşırmıştı. Yani teyzenin videoyu izliyoruz. Teyze hiç tepki vermiyor hani senin silah çekmene. Onun haricinde bir de tepki vermemenin de <clears throat> yanında sana bir de taktik veriyor. Yani bak işte şöyle yapsan daha güzel olur falan diye. Hedef değiştiriyor, bam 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 yürüyerek atış falan.
Dediğim gibi ben çok şanslıyım. Yani birçok taktik atıcı o noktada bize kelimeyi seçmeye çalışıyorum ama imreniyor, özeniyor. Neden? Emniyet kökenli bir aileden geliyorum. Yine aynı şekilde Karadenizli bir aileden geliyorum. Silahın ta içerisindeyim. Çok kısa, eğer vaktinizi almayacaksam annemin mesela silahla tanışmasını kısaca anlatayım. 1987 yılında annemler daha yeni evliyken Karadeniz'e, Trabzon'a gidiyorlar. Köyde bayram sabahı babam bayram namazına gidiyor. Annemi de halamlar, işte babaannemler vesaire giydiriyorlar yöresel kıyafetlerle. Babama şaka yapacaklar. Şimdi bizim oranın adetlerine göre, Türk örf adetlerine göre de öyledir. Köy yerinde veya sokakta da olsa, caddede, merkez, şehir merkezinde de olsa siz bir yoldan giderken karşınızdan bir kadın geliyorsa kadın yolun en sağına geçer, erkek yolun en sağına geçer ve hani böyle o bir edeptir, ahlaktır. Hani onu rahatsız etmemek için böyle daha böyle şey geçersiniz. Hani ben sana bakmıyorum ki tarzında geçersiniz. Şimdi annemi yöresel kıyafetlerle giydirmişler. İşte peştemalı, çömberi vesaire. <clears throat> Babam camiden çıkmış, eve doğru yürüyerek geliyor. Karşıdan da yöresel kıyafetli bir tane kadın geliyor. Babam şimdi o kadın silüetini görünce tabii yolun sağına geçip kafasına böyle sağa doğru yapmış. Yavaş yavaş gidiyor. Ama şimdi hani onu da ilerleyen aşamalarda anlatırım. Hedef atıcılığından, yani sniper atıcılığı gibi veya nasıl söyleyeyim, alışılagelmiş atıcılıkta hep tek göz kullanılacağı söylenir. Biz atışlarda çift göz kullanırız. Çift gözün bakış açısının daha geniş olmasından kaynaklı. Şimdi çift göz babam bakarken yani şurada bir hüzme bir şey kendine doğru geliyor yani. Ulan ben kaçıyorum diyor, kadın niye bana doğru geliyor? Bir kaldırıyor, babam diyor ki ulan diyor o zaman diyor hanımı diyor hamsi gözlerinden tanıdım. Diyor ki tabii arka tarafında şeyler, halamlar falan gülmüşler, eğlenmişler, bak nasıl sana şaka yaptık diye. Babam demiş ki böyle olmaz. Niye de? Neden? Kıyafeti giydirmişsiniz ama siz buna sırtına bir kömre sepeti dediğimiz bizim o Karadeniz kadını gözünüzün önüne getirin. Sırtına bir sepet giydirmeniz lazım. Giydirmiş sırtına sepeti. Belinden çıkartmış toplu Smith Wesson Mod 10. Eskiden polis teşkilatında o var. <laughs> Demiş ki şimdi silah atacak. Öyle bir şey yok. Ve Allah razı olsun gerçekten yani babamın hakkını ödeyemem. Çocukluğumuzdan beri ben ilk atışımı 2,5 yaşında babamın kontrolünde yapmışım. Fotoğraf var, oradan biliyorum, hatırlamıyorum. Ve o yaşımdan beri kendim atış yapabilecek seviyeye kadar hep babamla, ondan sonra da hep kendim atış yaptım. Ateşli silahlarla, havalı silahlarla. Hiçbir tane bile Furkan havaya atışım yoktur. Yani o maganda atışı dediğimiz havaya hiçbir tane bile atışım yoktur. Babam da aynı düsturla, aynı anlayışla anneme demiş ki hemen bir hedef koymuşlar teneke. Al demiş şu silahı hep tenekeye atacaksın tabii ki. Al bunu at şeklinde değil de nasıl kavranır, tetik nasıl çekilir vesaire, nefes, işte göz gez, arpacık, o atış hattının oluşturulması falan hepsini anlatmış, izah etmiş.
Ve annem tabii ki tedirgin. Eskişehirli bir ailenin tek kız çocuğu, tek çocuk, yani hiçbir şey bilmiyor, hayatında silah görmemiş. Ya demiş ben öyle bir şey yok demiş ya, silah korkulacak bir şey değil. Ve ilk atışı orada yapmış. Annem orada ilk atışında Mod 10'un toplu tabancaların atışı gerçekten çok iyidir. Envanterimizde de mevcut. Çok iyidir. O atışı yaptıktan sonra hedefi tutturunca annemde ciddi bir silah aşkı doğuyor.
Hmm.
Dolayısıyla biz işte babadan, anneden, kardeşim mesela, kardeşim de hedef atıcılığında çok iyidir. Biz bazen böyle, şimdi şey gelecek belki izleyicilere de, aile içerisinde müsabaka yaparız mesela böyle. Kardeşim inanılmaz soğukkanlı olduğu için mesela gerçekten çok iyi atış yapar. İşte kağıt hedefin haricinde mesela şeyin boş kovana falan hani biz atarız böyle şey yaparız, puanlamalar muanlamalar. Orada yani ciddi çekişmeli bir atış olur. Neredeyse ben en kötüsüyüm diyebilirim yani babam, annem, kardeşim ve ben noktasında. Yani annemin o kadar o videoda, biraz önce izlediğiniz videoda tepki vermeyişi ve silahın üzerine bu şekilde tekrar işte bak şöyle kavrayıp böyle atman lazım diye anlatmasının sebebi silaha aşina olması. Tabii ki bunu bilmeyenler açısından da dediğim gibi viral oldu. Mahalli, yerel tabirle, şimdi güncel tabirle. Güzel bir video çıktı ortaya.
Abi yavaş yavaş sona geliyoruz. Kapatmadan önce son son eklemek istediğin, söylemek istediğin bir şeyler varsa onları alalım abi.
Var. Şunu söylemek istiyorum. Taktik atıcılık hep korkulan veya bilinmeyen, insan bilmediğinden korkar ya, öyle görülmüş. Neden? İşin içinde ateşli silah var. Ve öyle bir algı var ki özellikle ülkemizde, dünyada bu kadar değil, dünyanın birçok yerinde çocuklara ateşli silahlarla atış yaptırıldığını görebilirsiniz. Ama biz burada çocuklarımızı ateşli silaha bir şekilde emniyetli, bilinçli olarak yönlendirdiğimiz zaman hemen militarist, hemen maganda olarak yorumlanıyoruz. Alakası yok. Yani bu ateşli silahlarla yapılabilen bir spor. Ya başka spor mu kalmadı? Var. Biliyorsun ben lisanslı olarak 5'in üstünde farklı branşlarda spor icra ettim hayatımın belli dönemlerinde. Ama taktik atıcılık başlı başına muhteşem bir disiplin. Muhteşem bir spor. Dolayısıyla silah hiçbir zaman, çok özür diliyorum, kaka değildir. Silah hiçbir zaman öcü değildir. Silah sadece bir insanı öldüren meta değildir. Silah sportif maksatlı olarak da edinilebilecek, sportif maksatla taktik atıcılık icra edilebilecek, uluslararası camiada, uluslararası etkinliklerde ülkemizi de temsil edebilecek bizim bence şahsen eksik olduğumuz bir alan. Yavaş yavaş bunu ben ve beraber işte atış yaptığımız arkadaşlarımız, Türkiye'nin her yerinde çok sayıda varız. Arkadaşlarımız iyi insanların da, entelektüel insanların da silah edinip bunu sportif maksatlı olarak kullandıklarını göstermeye başladıkça inanın silahın bir maganda metası olmadığını kanıtladık. Ve özellikle sosyal medyada çok önemli arkadaşlarımız var. Çok önemli sporcularımız var. Bu sporcularımız yapmış oldukları paylaşımlarda en azından tetik disiplini dediğimiz disiplini oturttular. Tetik disiplini mesela örnek göstereyim. Şimdi burada yayından evvel kontrol ettik ama yine kontrol edelim. Şarjörü çıkartalım. Önce bizim için emniyet. Şarjör boş. Atım yatağı boş. Hatta elimizle de kontrol edelim. Atım yatağı boş. Tetik disiplini dediğimiz meta şu parmağın tetik korkuluğu içerisine girmemesidir. İnanın son 4 yılda boş şarjörümüz düştü. Son 4 yılda ben videolarda şunu görüyorum artık. Şunu görüyorum artık. Ve insanlar son 4 yılda, tüm samimiyetimle söylüyorum, eskiden sadece silah videolarını düğünlerde havaya ateş ederken çektikleri için şu an tetik disiplini, havaya atmanın magandalık olduğu, taktik atıcılığın bir sportif şey olduğu ve hedefe atmanın çok daha faydalı, çok daha güzel bir şey olduğunu gördükleri için artık düğünde havaya atmayı bıraktılar. Olduğunca azaldı. Dünyanın her yerinde bu böyledir. Suçu hiçbir zaman bitiremezsiniz. Suçluyu hiçbir zaman önleyemezsiniz ama azaltabilirsiniz. İnsanları bilinçlendirebilirsiniz. Benim ekleyeceğim şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda, ileriki videolarda taktik atıcılığa dair daha detaylı, daha böyle işin içine girerek örneklemeler yapabiliriz.
Abi çok teşekkür ederiz. Birinci bölümün sonuna geldik. Tahminimiz o ki 10 bölüm kadar çekeceğiz taktik atıcılıkla alakalı. Sorusu olan arkadaşlarımız da yorumlar kısmından sorularını bize iletirse bir sonraki videolarda sorularını cevaplarız diye düşünüyorum. Tüm izleyicilere teşekkürler. Yorumlarını bekliyoruz. Hoşça kalın.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Yorum yapmaktan kesinlikle çekinmesinler. Soru sormaktan kesinlikle çekinmesinler. Çünkü bir sonraki videolarımızın yönünü de o gelen yorumlara ve sorulara yönelik sağlayabiliriz, yapabiliriz. Öyle olmasa da yanlış, doğru bilinen yanlışları giderebilmek için, yanlışlıkları giderebilmek için o yorumlara ihtiyacımız var.
Çok teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim.